Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı geceler dileyim. Öncelikle hayırlı akşamlar olsun inşallah. Herkesin merakla beklediği coinlerle ilgili bir hemen kısaca bilgiler vererek direnç ve destek noktalarını söyleyerek videomu hazırlamaya çalıştım. Şimdi bakalım arkadaşlar, HOT bugün söylediğimiz direnç noktalarını takip edelim. Hala bulunduğumuz yerde. Burayı düşseydi korkumuz başlayacaktı. Yani 0.076 noktamızı inemedi. Burada bir çubuk atması iyidir her zaman. Alta attığında bir sakinleştirir ortalığı. Buradan inşallah bir üste atarsa 8-12 saat içerisinde bunun üstünde eğer bir 4 saatlik tutunursa bir tane daha bu seviyeden yani 0.06, 0.089 3 puanlık yaklaşık bir yukarıya atıp onu görmesi muhtemel. Ama dediğim gibi 4 saat yukarıda tutunması gerekir arkadaşlar. Ama sakinleşmiş, yani birden ani hareket yapmamış. O yüzden şu direnç noktasının altına inmediği müddetçe sıkıntı görünmüyor. Şimdilik 0.076 67'ye dikkat edelim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bir de CHZ'ye bakalım hemen. Chills. Ona da bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Chills da yine bugün gün boyu dirençleri kırmadı. Yani ne dışına çıktı ne içinde üste atacak bir durumu olmadı. Yine noktamızı alt tarafa atmış. Burada 4 saat tutunacak, 4 saat daha tutunacak. Üste atarsa bir küçük yeşille birlikte belki sınırın dışına çıkarıp yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Ama bu kadar yükselişten sonra 3 gün, 4 gün, 1 hafta buralarda gezinmesi kadar normal bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki bu bandımızın içinde kalsın. Bu bandın altına inerse ne olur? Bakın 0.05833 dünkü hala aynı bandın içerisinde gitti geldi, gördük mü? O yüzden çok endişelenecek bir durum söz konusu değil. Üst noktamız 0.6725. Burada bir üste atıp 4 saat dediğim gibi durursa yukarı gider. Eğer bir altı atıp 4 saat orada kalırsa buradaki alan kadar 0.67 ve 0.58 yani bir puan ne yapar? 67, 66, 58 yaklaşık 0.9 puanlık 0, hep 0.9'luk olarak düşüneceğiz arkadaşlar Chills'ı. Üste atarsa 0.9 puan yukarıya bekleyeceğiz. Altı atarsa 0.9 puan aşağıyı bekleyeceğiz. Şu an için olumlu bir seyir var. Eğer inşallah elinde olanlar zarar etmezler. Çok da aşağılara da inmez. Buradan yukarıya çıkar inşallah diyelim arkadaşlar. Herkes Raven soruyordu. Raven'in de destek ve dirençlerini söyleyeyim arkadaşlar.
0.16 en alt seviyesi arkadaşlar. 0.16 957 Raven'in en alt noktası arkadaşlar. Buraya çok inecek gibi görünmüyor. Küçük küçük hareketler yapıyor. Bu iyi bir şey arkadaşlar. En üst noktası 0.1926. Eğer 0.1926'yı aşarsa ben böyle küçük küçük aşacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çıkarsa uzun atıp üst banda tırmanacağını düşünüyorum. Orta noktası da burası arkadaşlar. 0.18 0.30. Eğer bu orta bandı altına atar 4 saat durursa arkadaşlar 0.16 91'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an için Raven'de de aşağı yönlü tamam burada inmiş. Tamam bakın bir kırmızı yeşil atıp direkt biraz kırmızıyla o yeşilin ortasına getirmiş. Burada da tamamına getirmiş. O yüzden bu direnç noktalarını takip edelim. Panik yapmayalım. İnşallah iyi olur. Gelelim AVAX'a. AVAX soruluyordu. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. AVAX'ın noktalarını da söyleyeyim. En alt noktası 27.74 arkadaşlar. Orta direnç bölgesi 30.09. Üst direnç üst bölgesi ise 32.25 arkadaşlar. Eğer ki bunun altına inerse ne yapacağız? 27.32 0.5 puanlık bir aşağıya çekeceğiz. Bunda da 2.5'luk 2.5'luk ne çizeceğiz arkadaşlar? Aralara çizgi çekeceğiz. Buraları bekleyeceğiz. Aynı şekilde yukarı atarsa da yukarıya 5 puanlık bir çizgi çekeceğiz. Oradan bekleyeceğiz. Tamam. Bunun yorumu bu kadar basit. Bu aralarda gezinmesi iyi bir şey. Ben buradan bir çıkış trendi bekliyordum AVAX'ta. Ama atamadı. Bugün muhtemelen bugün bekliyordum aslında. BTC biraz düşünce oradan biraz geri çekilme söz konusu oldu. Ama ben umutluyum AVAX'tan. İnşallah iyi olur. Burada bir yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim bir daha. EOS'a bakalım arkadaşlar. EOS ben çıkış bekliyordum. Hatta şu aralardan aldım. 3-4 gün önce aldım arkadaşlar. Elimde bulunduruyorum. Ben EOS'un iyi bir çıkış trendini bir türlü yakalayamadığını düşünüyorum. EOS bir çıkış trendi yakalarsa diye düşünüyorum. Ben iki katının 15-20 gün içerisinde bekliyorum arkadaşlar. Yani bakın buradan daha da atabilir ama biraz uzun vadede, yani nasıl diyeyim size, bir ay gibi bir süre olabilir. Buradan sanki atarak atarak gidecek gibi. Ben dirençlerini söyleyeyim, siz ona göre takip edersiniz elinde olanlar. 3.76 arkadaşlar en alt direnç, orta direnç 3.92 arkadaşlar. En üst direnç ise 4.08. Bunda da 7.8 arkadaşlar, 11 baz puanlık bir fark olacak. Yani her attığınız şeyi 11'lik düşüneceksiniz. 5.5 5.5 şeklinde. Eğer buradan aşağı inerse bu sefer 11 baz puan aşağı atacaksınız. 5.5 5.5 yapacaksınız. Yukarıya da aynı şekilde 5.5 5.5 takip edeceksiniz arkadaşlar. Gelelim Neo'yu söyledik mi? Ha, Neo soruluyordu. Neo'ya da bakalım arkadaşlar.
Buradan çekeyim ben. Evet. Tam getirmem gerekiyor arkadaşlar tespit ettiğim noktaya. Buradan attığı oku da bakacağız çünkü. Şimdi arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Neo'da arkadaşlar 8-12 günlük bir fark görüyorum ben. 12 gün içerisinde Neo'da alt banttan çıkabilirse bugün 4, 8, 12 şuradan çıkarsa arkadaşlar takip edeceğimiz nokta 39.088. Bu noktaya çıkıp 4-8 saat içerisinde şu sarı noktaları aşabilirse ya da buralara vurup geri inebilir, küçük küçük yapabilir. Şu bölgeye girebilirse arkadaşlar 8-12 saat içerisinde buradan bir üst bandı zorlayacaktır. 40.559 seviyesini takip edeceğiz. Eğer burayı da diğer 12 saat içerisinde çıkabilirse bu sefer bekleyeceğimiz nokta 42.029. Yani bir gün içerisinde bekleyeceğimiz nokta 39 ile 42 arasındaki bir bölüm. Burada da fark ne kadar arkadaşlar? 39-42 yaklaşık 3 baz puan. Bunu da eklerken 1,5-1,5 ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. BTT'yi söyledim mi? Söylemedim. Bir de BTT'yi kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Çok soran oldu. Hemen onu da söyleyeyim. Bunun ben çizmiştim ama bulamadım. Niye çıkarmadı? Onu da hemen çekeyim arkadaşlar şeyini, grafiğini. Hemen noktasına yerleştirelim. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar direnç noktalarına. BTT'de arkadaşlar ben bu şekilde bir çıkış, ani çıkış bekliyorum arkadaşlar. Kendim bugün önceden vardı. Almıştım şu kısımlardan. Ben tekrar ilave yaptım. Yani 2000 liralık öyle almıştım. Şurada çıkışlarda satmadım. Bugün biraz daha ilave yaptım. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben yaptım diye yapmayın. Herkes kendi kararını kendi versin. Bekleyeceğimiz noktalar şu: 00 15 44 arkadaşlar. En alt nokta, orta nokta 00 17 0 52, üst nokta ise arkadaşlar 00 18 65. Yani 15'te 18, bunda da ortalama yani 15'te 18, üçer baz puan yukarıya ekleyeceğiz. Üçer baz puan aşağıya ekleyeceğiz ve buralardan takip edeceğiz. Buradan ben 7 gün veriyorum arkadaşlar. BTT'ye 7 gün veriyorum. 7 günün içerisinde ben BTT'nin bir daha pump şuradaki gibi yapıp yapıp orta noktada kalacağını düşünüyorum. Bir pump bekliyorum. İnşallah beklediğim olur. Hayırlı olur. Gördüğüm şeyi söyledim sadece. Bu bir yorumdur. Herkes kendi kararını kendi verir. Yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlı günler, geceler diliyorum. İnşallah kazasız belasız bu sıkıntılı bir dönem bu aralar. İnşallah geçirebilirsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.